Evet arkadaşlar, bugün sizlere bu arabaları tanıtacağım. Bu savaş arabaları, atla giden yani at savaş arabaları. Burası nalbar. Nal yapıyor. Şuradaki nalları yapıyor. Sonra bunların üzerinde onları çekiçle şekillendiriyor. Burası at arabalarının zeminini yapan yer, tekerlekleri, zemini ve diğer şeyleri yapan yer. Burası eğer yapıyor ve atların üzerine binmek için deriden eğerler yapıyor. Burada bir öküz arabası. Bu bir öküz arabası. Bu en eski öküz arabası. Bunların hepsi bir öküz arabası. Bu daha gelişmiş. Yani bunların hepsi birisinden daha gelişmiş. Ve bu bir öküz arabası daha, en çok büyük bir öküz arabası. Ve bu da Bursa öküz arabası. Burada bir at arabalı kızak var. Burada bir at arabası daha var. Yani fayton. Burada artık o faytonları 20. yüzyılda yapılan faytonları boyamaya başladılar. Ve burada da en gelişmiş arabalar. 1, 2, 3, tam 4 tane gelişmiş tam 20. yüzyılda yapılan 4 araba daha var. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü tekerlekler var. Eskiden yeniye, yeniden eskiye bir sürü tekerlek var. Görmüş olduğunuz gibi buralarda eski tekerlekler. Görmüş olduğunuz gibi buradan tahtadan buna, demirden sonra şuna, sonra buna, sonra Da buna geçmişler. Bunun içini gösteriyorlar. Ve burada bir arabamızın altını gösterebiliyoruz. Şöyle bakın. Bak şöyle içi böyle böyle bakın kapısı, sonra dış görünümü demir, içi de demir ve burada artık başka o arabalardan bu arabalara bir ilk Murat 124 var burada. Bu da ilk Murat 131 var. Burada 131 Kartal, 131 Kartal var. Burada da son tipo, yani son tipomuz var. Burada da son Uno'muz var. Ve burada da plakasında 2012'de üretilen bir arabamız var. Özelliğine zaten bütün çalışanlar buraya kendi imzalarını attı. Burada tam müthiş bir rally arabamız var. Burada tam 31 kupası var. Tam 31 kupası var. Yani 20 değil, 10 değil, 5 değil, 4 değil, tam 10 değil, 20 değil, tam 31 kupası var. Bakın istersen sayayım: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 26, 27, 28, 29, 30, 31 tam saydım ve 31 kupamız var. Burada evet, şimdi bir arabamız daha var burada. Burada eskiden kalma bir tulumbamız var. Tulumba.
Kapanış yap şimdi.
Tulumba tatlısı. Şimdi burada benim saydığım Murat 124'lü 124'ün farları var. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Burada daha fazla.
Başla.
Evet, burada başka farlarımız da var. Uno'muzla ben atıyorum, şey yapıyorum. Bak orada saydığımları söylüyorum. Uno, şuradaki başka Uno'muz, o Uno'ymuş o. Burada Murat 124 var. Plio mu? Plio. Sonra Doğan, Doblo ve Marey markamız var ve böyle diğer arabalar var işte. Ve bu da Tempora. Bu 1 milyonuncu Tempra ve arkadaşlar video hoşçakalın. Biter.